Bandırma maçı da çok zor bir maç. E, rakibimiz oldukça formda. Herhalde e, yanlış hatırlamıyorsam Balıkesir'le beraber ligin beraberliği olmayan iki takımından biri. E, tempolu bir oyun oynuyorlar. Kazanma arzuları üst seviyede. E, zor bir maç olacak iki takım içinde. E, biz iyi hazırlanacağız bu maça da. E, Menemen maçının galibiyetinden sonra bu Manisa deplasmanında aldığımız puandan sonra e, bir çıkış yakalamak istiyoruz. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Hem oyun anlamında hem skor anlamında. Bu bakımdan bizim için oldukça önemli bir maç. E, iyi hazırlanacağız inşallah. Galip gelmek için varımızı yoğumuzu ortaya koyacağız tabii. Yani sakat oyuncumuz, evet, Tugay sakat, Ali Keten sakat, e, Fethi cezalı. Onların dışında bütün oyuncularımızla tam kadroyuz diyebilirim. Ya bunların e, ligdeki sıralamamızı konuşmamız için erken. Biz e, maç maç bakıyoruz lige. E, zaten bu maç maç küçük hedefler sizi büyük hedeflere götürecektir. Bizim ilk yarının sonundaki sıralamamız bizim için çok önemli. E, biz takım olarak baktığınızda belli bir oyun standardı yakaladık. Birkaç maçımız var yani e, kötü oynadığımız yakaladık. İyi futbol oynuyoruz. E, tabii bunları bazı maçlarda skora yansıtıyoruz, bazılarında yansıtmıyoruz, yansıtamıyoruz. E, belli bir puan ortalaması yakalamak lazım. E, ligde takımlar arasında çok az puan farklılıkları var. E, dolayısıyla sıralamada yeriniz günlük değişebiliyor. İki galibiyetle ilk altı civarına yükseldiğiniz gibi iki mağlubiyetle de düşme potasına yaklaşabiliyorsunuz. Ki bu sanırım ilk yarı bitene kadar böyle devam edecek. İlk yarının artık sonlarına doğru lig biraz alt taraf, orta taraf ve üst taraf olarak şekillenecektir. Ya biz doğru bir yerde kendimize pozisyon almak istiyoruz aslında. Ee, ama şunu unutmamalı ki e, taraftarımız kesinlikle e, onlara ihtiyacımız var. Bizi sonuna kadar desteklemelerini istiyoruz.
I think uh, when I come here, I was uh, injured in three months, but I start very good, and uh, I play many games, uh, eighty-five minutes, ninety minutes, and uh, I, I feel very good in uh, like um, performance, my performance, and I, I think I ab- adapted in with the team. And uh, for me, I feel good now, and uh, to see the next game what I do.
Ee, evet, adapte olduğumu söyleyebilirim. Buraya gelmeden önce üç aylık bir sakatlık yaşamıştım. Ama iyi bir başlangıç yaptığımı düşünüyorum. Her maçta e, seksen beş doksan dakika oynuyorum. Performansımın iyi olduğunu düşünüyorum. Burada iyi hissediyorum kendimi ve bakalım önümüzdeki maçta neler yapabilirim, yine göstermeye çalışacağım.
Ama ben Manisa maçıyla beraber takım, takımımızın bütünleştiğini inancındayım. Ee, Bandırma maçına gelirsek, Bandırma iyi takım. Bizim hedeflerimiz var. Bandırma'da e, bu hedeflerimizden bir tanesi. Biz maçlarımıza adım adım bakıyoruz. Bandırma maçı da bunun için bir adım. Ee, yani iyi mücadele edeceğiz. Onlar ne kadar iyi takımsa biz de iyi takımız. Takım, takım olma yolunda her geçen gün daha da iyiye gidiyoruz. Puan tablosunda şu anda bulunduğumuz konum bence e, hak etmediğimizi düşünüyorum. Çünkü hem bunu oynadığımız oyundan hem de e, istatistik verilerimiz bunu gösteriyor. Yani Bandırma maçında kazanacağız. Kritik bir maç.